Evet değerli izleyenlerimiz, Dünya Alarm'da, A B D'de de ilk maymun çiçeği vakası tespit edildi. A B D'de, iki bin yirmi iki yılının ilk maymun çiçeği, Monkeypox virüsünden kaynaklı vakası Massachusetts eyaletinde görüldü. Peki maymun çiçeği virüsü nedir? Detaylar videomuzun bölümlerinde. Massachusetts Halk Sağlığı Departmanı, basın mensuplarına yaptığı açıklamada, yakın zamanda Kanada'ya seyahat eden bir erkekte maymun çiçeği virüsü tespit ettiklerini doğruladı. Kurum yetkilileri, temaslı takibi yapmak için A B D Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi ve ilgili yerel sağlık kuruluşlarıyla çalıştığını, hastaneye kaldırılan söz konusu kişinin durumunun iyi olduğunu ve vakanın halk için herhangi bir risk oluşturmadığını ifade etti. Peki maymun çiçeği virüsü nedir, nasıl bulaşır? Maymun çiçeği, Monkeypox virüsünün belirtileri nelerdir, öldürür mü, tedavisi var mı? Virüsün insanlar arasında kolayca yayılmadığı ancak virüs bulaşmış yatak takımları ve giysiler gibi nesnelerle temas durumunda veya virüslü kişiyle uzun süre yakın temas halinde solunum yoluyla bulaşmanın gerçekleşebileceği bildirildi. A B D'de bu yıl daha önce hiçbir maymun çiçeği vakası görülmezken iki bin yirmi birde Texas ve Maryland'den Nijerya'ya seyahat etmiş iki kişide vaka tespit edildiği kaydedilmişti. Kısa zaman önce İngiltere, Portekiz ve İspanya'da da bazı maymun çiçeği virüsü vakaları bildirilmişti. İlk olarak bin dokuz yüz yetmişlerde Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nde kaydedilen ve son on yılda artış gösteren maymun çiçeğinin belirtileri, yüzde başlayan ve vücudun geri kalanına yayılan ateş, baş ağrısı ve deri döküntüleri şeklinde ortaya çıkıyor. Maymun çiçeği virüsü nedir? Maymun çiçeği virüsü, insanların genellikle Batı ve Orta Afrika'nın tropik bölgelerinde kaptığı nadir bir viral enfeksiyondur. Genellikle virüsü barındırdığı bilinen sincap gibi hayvanlarla doğrudan temas yoluyla yayılır. Bununla birlikte, enfekte bir kişiyle çok yakın temas yoluyla da bulaşabilir. Maymun çiçeği virüsü ilk olarak bin dokuz yüz elli sekizde araştırma için tutulan maymunlarda çiçek benzeri bir hastalık salgını meydana geldiğinde keşfedildi. İlk insan vakası bin dokuz yüz yetmiş yılında Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde kaydedildi ve enfeksiyon o zamandan beri bir dizi Orta ve Batı Afrika ülkesinde rapor edildi. Şimdiye kadar Afrika dışında sadece bir avuç vaka bildirildi ve bunlar kıtayla seyahat bağlantıları olan insanlarla sınırlı kaldı. Maymun çiçeği virüsü ölümcül mü? Maymun çiçeği virüsü genellikle hafiftir ve çoğu hasta tedavi olmaksızın birkaç hafta içinde iyileşir.
Yine de, hastalık ölümcül olabilir. Ancak, bulaştığı insanların yüzde onunu öldürebilir. Mevcut salgına neden olan daha hafif suş, yüzde birini öldürür. Covid'in ilk vurduğu zamana benzer. Maymun çiçeği virüsü, vücudunuzun enfeksiyonlarla savaşma yeteneğinin bazı yönlerini kapatır. Vücudunuzun savaşamayacağı diğer virüslerin ve bakterilerin varlığı nedeniyle, en kötü durumlarda hastalar vücutta ölümcül bir şoka ve kan zehirlenmesine yenik düşebilir. Ölüm, genç hastalarda daha olasıdır. Deri lezyonları ağrılı ve şekil bozucudur ve başka enfeksiyonların kaynağı olabilir. Maymun çiçeği hastalığının tedavisi var mı? Maymun çiçeği, çiçek hastalığına neden olan virüsle yakından ilişkili olduğundan, çiçek hastalığı aşıları da insanları maymun hastalığına yakalanmaktan koruyabilir. Bir aşı olan Imvanex'in maymun çiçeği enfeksiyonunu önlemede yüzde seksen beş civarında etkili olduğu gösterildi. Şiddetli vakaları tedavi etmek için çiçek hastalığına karşı aşılanmış kişilerden alınan antiviraller ve birikmiş kan kullanılabilir. Maymun çiçeği virüsü nasıl yayılır? Maymun çiçeği virüsü, doğası gereği cinsel yolla bulaşan bir enfeksiyon değildir, ancak cinsel ilişki sırasında doğrudan temas yoluyla bulaşabilir. Enfeksiyonların bulaşma olasılığının en yüksek olduğu bulaşıcı lezyonlar vücudun herhangi bir yerinde görünebilir. Enfeksiyon, enfekte bir kişi tarafından kullanılan giysiler veya çarşaflarla temas yoluyla da bulaşabilir. Şimdiye kadar, maymun çiçeği Afrika dışında yalnızca dört ülkede İngiltere, A B D, İsrail ve Singapur tespit edilmişti. Ve tüm bu vakaların Nijerya ve Gana ile seyahat bağlantıları vardı. Maymun çiçeği virüsünün belirtileri nelerdir? Maymun çiçeği hastalığının ilk belirtileri ateş, baş ağrısı, kas ağrıları, sırt ağrısı, şişmiş lenf düğümleri, titreme ve bitkinliği içerir. Ancak en sıradışı özelliği, genellikle yüzde başlayan ve daha sonra vücudun diğer bölgelerine, genellikle cinsel organlara, ellere veya ayaklara yayılan bir döküntüdür. Döküntü değişir ve sonunda bir kabuk oluşturmadan önce farklı aşamalardan geçer ve bu daha sonra düşer.